Evet Erkan abi.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin kardeşim benim?
İyi, sağ olasın abim.
Evet.
Peki abi, su köye yetiyor değil mi? Su sorunu aslında yok gibi.
Su köye yetiyor. Ama adalet olduğu zaman su köye yetiyor.
Yani bilinçli kullanılırsa diyorsun.
Tabii bilinçli kullanılırsa, adalet olursa, görevini düzgün yaparsan, adaletli olursan, bu benim annem, bu benim babam, bu benim kardeşim, bu benim dayım, bu benim akrabam demeyeceksin. Herkes eşittir.
Hı hı.
Çünkü herkes kendi hakkını veriyor. Ha, haksızlık var mı? Çok. Nasıl çok? Biri vardır bir saat suyu alıyor, biri vardır bir gece alıyor. Bazen bir günde ben köyün yarısını suluyorum ama bir günde de birine veriyorum. Bu çok büyük bir haksızlıktır.
Tabii. Abi sen şimdi köy bana şeyleri söyler misin abi? Hani mesela diyelim ki şöyle sen yapmışsın mesela. Şu dağlardan gelen kaç tane çeşmemiz var bizim gelen böyle?
Dağlardan gelen şu Gındoran mevkisinde.
Gındoran şuradan gelen.
Gındoran Mevkisinde, evet. Şurası Kanya Kıpı'dır. Bu buradan bir su geliyor.
Tamam.
Onun yukarısında Korkan mevkisi var.
Tamam.
Korkan'dan iki yerden geliyor. Bir Sıdık Işık çayırından geliyor.
Tamam.
Bir de Keşkanlar, bu Mehmet Aylaş var. Mehmet Aylaş'ın çayırından geliyor. Onlar ikisi bir dereye giriyor. Ondan sonra Kandireş mevkisi var. Delevan mevkisi var. Bir de Göletten geliyor.
Göletten.
Bunlar hepsi geliyor. Şeyde, bu Nala Resalan'da bir su yatağı oluyor. O su öbür mahalleye gidiyor. Ha, o mahalle azdır. Yani sularına sahip çıksalar öbür taraf Malatya gibidir. Ama bu tarafın suyu çoktur. Ama köyün %80'i bu suya yüklüdür. Bu Surdar mevkisinin suyuna yüklüdür.
Kaç tane çeşme var şu an aktif içilebilir?
İçilebilir çeşmeler aktif çok, sahip çıkan yok.
Mesela ne var? Kanya Bederan.
Mesela köyün içindeki suları mı diyorsun?
Aha.
Kanya Bederan. Kanya Bederan'ın ismini de şey koymuşlar. Kanya neydi ya? Vallahi unuttum onu.
Bir o var.
Bir o var, bir Kanya Güze var.
Hı hı.
Bir de Kanya Resul Başgül Boğan'ın var.
Tamam.
Apê Res. Kanya Apê Res heye.
Evet.
Ava xwe jî pir xweş e. Ne kêm duyî ne zêde duyî. Tim tim eynî ye.
Vallahi. 19 yıldır yapıyorsun bu işi.
19 yıldır yapıyorum. İnsanları memnun etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Normalde benim görevim saat 7'de bitiyor. Akşamları. 7'de ben suyu teslim ettiğim an evime gider otururum. Ama bende öyle bir şey yok. Ben gece 2, gece 3, gece gündüz dağdayım. Bırakmıyorum benim bir damla suyum bir yere gitsin. Çünkü ben bu...
Rahmetli baban da muhtarlık yapmıştı.
Evet, benim rahmetli babam muhtarlık yaptı.
Kaç sene Muhtarlık yaptı?
Benim rahmetli babam 10 yıl yaptı. İki dönem yaptı. Ben babamın yanında 4 yıl mı 5 yıl bekçilik yaptım.
Daha çok yaptım. Herhalde bir sene yapmadım. Benim rahmetli babam bana dedi ki suyu falan kese ver dedim. Kardeş kusura bakma, sen benim babamsın, benim başımın tacısın. Muhtarsın, ben bekçiyim. Ben senin bekçin değilim. Ben köyün bekçisiyim. Bana dedi ki bekçiliği bırak siktir git dedi. Sen muhtarlığı bırak dedi. Kusura bakma dedi. Bende şey yok. Benim babam da olsa, benim annem de olsa, benim zaten köyün hepsi benim akrabam.
Doğrudur abi.
Eğer ben ona, buna, öbürüne, şuna özen gösterirsem ben bu işin içinden çıkamam. Kimse kusura bakmasın.
Doğru diyorsun abi. Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Senin peki bu su işi sene boyu devam ediyor mu yoksa böyle belli bir süresi var mı?
Yok. Yok. 2-2,5 ay.
2-2,5 ay. Bu bostan zamanları yani.
Evet. Evet. 2-2,5 ay. Komşular da çok memnun. Yani bugüne kadar hiç kimse bana dememiş ki ya Allah senden razı olmasın. Günde 10 kişidir Allah senden razı olsun da bana yeter. Ha, kimse benim gözüme kaşıma meraklı değildir ha.
Vay be. Peki sen hiç İstanbul'a veya gurbete gitmeyi düşünmedin mi? Hep böyle köyde mi kaldın?
Ben gurbete çok gittim.
Gittin mi? Nereye?
Çok gittim. Oho, benim İstanbul'da yapmadığım iş kalmadı. Ben Kasımpaşa çocuğuyum.
Vallahi. Ama en sonunda burada kalmaya karar verdin.
Ben sevmiyorum. Ben metropolları sevmiyorum. Ben çocuklarımı bileklerimle büyüttüm. Allah'a şükürler olsun. 5 tane çocuk var. Avrupa'ya gitmişliğim yok. Kendi bilek gücümle ahırımı da yaptım, evimi de yaptım, hayvan da besledim. Şimdi ağalar gibi ah küreğim elimde, ekmek param benim. İkiye